Ya 110'a bana geldi zaten ya.
Tamam.
Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Lan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam 115'e bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptalim. Lan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka?